MHP haftalık grup toplantısını yaptı. Kürsüde Genel Başkan Devlet Bahçeli vardı. Gündeme ilişkin açıklamaları oldu. Fethullahçı terör örgütü elebaşı Fetullah Gülen'in ölümüne ilişkin "Bu teröristin Türkiye'de gömüleceği toprak yoktur" ifadelerini kullandı. Bahçeli konuşmasında Yeni Doğan Çetesi skandalına da yer verdi.
Fethullahçı terör örgütü elebaşı Fetullah Gülen'in ölümü, Yeni Doğan Çetesi skandalı, MHP lideri Devlet Bahçeli gündemin öne çıkan başlıklarını grup toplantısında değerlendirdi.
Bugün kitabın ortasından ve hiçbir yoruma ihtiyaç bırakmayacak nitelikte konuşacağım.
Önceliğine Fetö Elebaşı Fetullah Gülen'in ölümünü aldı. Dileğim cehennemde ebediyen yanmasıdır dedi.
Yapılan hiçbir ihanet, hiçbir kötülük kimsenin yanına kalmaz. Yarına da bırakılmaz. FETÖ elebaşına bile dünya kalmadı. Kendi topraklarında casusluk eğitimi aldığı ülkesinde Allah'a hesap vermek üzere öldü gitti. Dileğim Allah'ın azabıyla kahrolması, hiyanetini, müşrik ve münafık emellere hizmetinin bedellerini tek tek ödemesi, cehennemde ebediyen yanmasıdır. Bu teröristin Türkiye'de gömüleceği bir toprak yoktur.
Türkiye'yi ayağa kaldıran Yeni Doğan çetesine dair de değerlendirmelerde bulundu Bahçeli. Tehditlere boyun eğmeyen savcımızı kutluyorum dedi.
İnsanın aklına getiremeyeceği, hafsalasının alamayacağı, kalbinin kaldıramayacağı yöntemleri kullanarak cinayet işleyen yaratıklar, emin olunuz sadece sağlık çalışanlarımızın değil, insanlığın yüz karasıdır. Bebek katillerinin en ağır şekilde cezalandırılmalarını bekliyor. Milliyetçi Hareket Partisi'ni karalayan, ülkücüleri kötüleyen şerefsiz bir suçlunun tehditleri karşısında üstlendiği görevin itibarını sabır, sebat ve cesaretle koruyan Cumhuriyet Savcımız Yavuz Engin'i gönülden kutluyor, tertemiz alnından öpüyor, Allah sayılarını artırsın diyor.